Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, TYT denemesi çözmeye devam ediyoruz ve eksikliklerimizi kapatmaya çalışıyoruz tabii ki hep beraber. Şimdi ben size daha önce çözmüştüm. Evet, ikinci denememizdeyiz şu anda. Beşli şöhretler denememizi elimize alalım. Deneme No 2'yi beraber çözelim istiyorum. Haydi bakalım kimya sorularımız o zaman gelsin diyorum arkadaşlar. Evet, tabii ki kimyada 1, fende 8 olacak. Onu da bir daha belirteyim. Demiş ki aşağıda verilen bileşik formülü bileşiğin yaygın adı eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Evet. Şimdi burada tabii ki bir bilgi sorusu. Bunu ÖSYM sorar mı? Evet sorar. Daha önce de sormuştu. Hadi bakalım odaklanalım ama ben burada E'den A'ya doğru gitmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi burada bilmemiz lazım. Sodyum bikarbonatın ismi yemek sodasıdır. Bir de buna benzeyen bir şey daha var. O da sodyum karbonat. O da çamaşır sodası. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Potas kostik yani potasyum hidroksittir. Evet doğru. Bir kuvvetli baz görüyorsunuz ki. HCl tuz ruhu. Evet, hidroklorik asit. Aynı zamanda sodyum klorür yemek tuzu. Burada bir sıkıntı yok. Ama bu çok karışan bir şey var. Bak şimdi kalsiyum karbonat derse size bu gençler kireç taşıdır. Unutmuyorsunuz bunu, tamam mı? Kalsiyum hidroksit derse evet bu sönmüş kireçtir. Ama kalsiyum oksit derse bu sönmemiş kireçtir. Hocam bu kadar önemli mi? Evet önemli. Bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani. Sorulabilir ki çıkmıştı yani bakarsanız bir senede. Evet cevap o zaman hangisi yanlıştır dediği için sönmüş değil sönmemiş kireç vermesi gerektiği için de ben burada A şıkkını işaretlerim. Geldik 2'ye. Şimdi elimizde X, Y, Z maddeleri var ve bunların sulu çözeltilerindeki oda koşullarının pH değerleri aşağıdaki çizelgede verilmiş görüyoruz. Şimdi pH eğer 7 ise oda koşullarında biz bunun ne olmasını bekliyoruz? Nötr bir çözelti olmasını bekliyoruz. Bunu biliyoruz değil mi? Peki arkadaşlar eğer pH 7'den küçülürse bu maddemizin ne olması lazım? Asit olması gerekir. Onu biliyoruz. pH 7'den büyükse o zaman bunun ne olması lazım? Tabii ki baz olması lazım. O zaman biz burada şunu anladık. X demek ki asidik bir madde, Y nötr bir madde, Z de bazik bir çözelti. Bunları anlıyoruz ama demiş ki X, Y, Z maddelerin hangisi demiş, verilen ifadelerin hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Aman diyeyim dikkat edin, kesinlikle sorularda tüm şartları sağlamamız gerekir. Şimdi diyor ki X kuvvetli bir asit mi? Nereden bileyim? Şimdi ben, tamam bak pH 7'den küçüldükçe ortamın tabii ki asitik olduğunu biliyoruz. Ama acaba %100 iyonlaşır mı? Nereden bileyim ki? Evet mesela şimdi HCl suda %100 iyonlaşır. Ama işte hidroflorik asit suda %100 iyonlaşamaz. İkisinin de pH değeri 7'den küçüktür. Yani sadece bu tabloya bakarak, bu çizelgeye bakarak buna karar veremeyiz. O yüzden arkadaşlar bu ifademiz olmadı. Kesinlikle değil. Y çözeltisi elektrik akımını iletir demiş. Şimdi nereden bileyim acaba iyonlaşarak mı çözünüyor bu çözeltimiz? Belki şekerli su.
Belki alkollü su ve şekerli su biliyorsunuz ki nötr kabul edilir. O yüzden bu da kesin değil. Yani bilemiyoruz. Hani sodyum klorür olsa, işte magnezyum sülfat olsa falan filan tuzlu çözeltiler elektrik akımı iletir. Ama bilemiyorum ki tuz mu var ortamda. Devam edelim bakalım. Z çözeltisi amfoter metallerle hidrojen gazı açığa çıkartır demiş. Amfoter metallerle evet asitler ve bazlar tepkimeye girebilir. Yalnız bir kural var. Nedir o? Yalnızca kuvvetli bazlarla tepkimeye girebilirler. Yani asitlerle sıkıntı yok ama kuvvetli baz olması lazım çözeltimizde. Evet, Z baz ama kuvvetli mi değil mi? Yani suda %100 mi iyonlaşıyor? %100 iyonlaşmıyor mu? Nereden bilelim? O yüzden bu da kesin değil. Evet. Devam edelim bakalım. X çözeltisi kırmızı turnusol kağıdı rengini mavi yapar. Bu zaten yanlış. Neden yanlış? Çünkü X zaten asit olduğu için asitler ne yapar? Arkadaşlar kırmızıyı değiştiremez. Maviyi kırmızı yapar. Yani o yüzden bu ifade olmadı. Peki ne demiş? E çözeltisindeki OH iyon sayısı H artı iyon sayısından fazladır. Bakın E demişim, Z diyoruz tabii ki. Z çözeltisindeki OH iyon sayısı H'tan fazladır. Evet bakalım Z zaten baz. Baz ne olması lazım zaten? OH iyonlarının mol sayısı H artıdan büyük olması lazım. Çözelti o yüzden baz zaten. O yüzden bu ifademiz doğru gelir. Ha bu şu demek değil. Ortamda hem OH bulundurur hem de H artı bulundurur. Bak bunu anladığınızı düşünüyorum. İkisini de bulundurur. Ama hangisi fazladır dersek OH daha fazladır deriz. O yüzden bu ifade kesin doğru. Cevap da E seçeneğimiz gelir. Geldik 3'e. Şimdi demiş ki moleküler yapıda olan X, Y, Z maddelerin demiş kendi moleküller arasındaki zayıf etkileşim türleri tabloda artı olarak belirtilmiş. Yani varsa artı diyor. Buna göre X, Y, Z için bir tablomuz var gördük ve buna göre bu bilgilere göre acaba hangisi doğru olabilir diye sormuş. Şimdi burada X, Y, Z sırası sırayla H2, HCl ve CH4 müdür? Şimdi X'e baktığımız zaman X'te ne var? Bakın şimdi London var ki London kuvvetleri aslında tüm moleküllerde olur. Onu söyleyelim. Ve dipol dipol de varmış, bir de hidrojen bağı varmış. Hidrojen bağı varsa hidrojen bağı kimler arasında olur? Hidrojenle beraber ona bağ yapan 3 tane atom olması lazım en azından. Kim onlar? Azot, oksijen veya flordan biri olması gerekir. Yani mesela X o zaman ne olur? Amonyak olabilir mesela. H2 olabilir veya işte HF olabilir. Bak bunları yazabiliriz. Ama H2 molekülü deyince H2 zaten apolar bir moleküldür. Apolar molekül arasında sadece London kuvveti olur. Olmaz. Yanlış olmuş arkadaşlar. Pekala. O zaman bakın şimdi. Zaten hidrojen bağı varsa yapı polar bir yapıdır. Dolayısıyla dipol dipol de var. London zaten hepsinde var. X bu şekilde olması lazım. Peki Y'ye bakalım. Y'de dipol dipol ve London diyor. O zaman Y sadece polar bir molekül ama hidrojen bağı içermemesi lazım. Mesela örnek verelim. Hidrojen bromür olabilir mesela. Değil mi? Hidrojenle brom bileşik yapabilir. Onu söyleyeyim. Veya H2S diyebiliriz. Ama Z için ne deriz? Z Apolar bir molekül olması lazım. Mesela azot molekülü olabilir, hidrojen molekülü olabilir gibi. Bunları söyleriz. Ya da CH4 molekülü olabilir. Onu belirtebiliriz. Apolar çünkü, değil mi? Simetrik. Peki buna göre bu ifade olmadı yani. Hadi devam edelim. Aynı ortamda kaynama noktaları arasında ilişki X büyüktür Y, Y büyüktür Z midir acaba? Şimdi bunu incelediğimiz zaman şimdi X'te zaten çok fazla bağ var, görüyor musunuz? Evet. Bağ kuvveti arttıkça, molekül çekim kuvveti arttıkça kaynama noktamız artar. Dolayısıyla hani hidrojen bağı o yüzden kaynama noktasını artırıyor zaten, değil mi? Hidrojen bağı diğer bağlarına göre biraz daha kuvvetli çünkü. Hani dipol dipole ve London'a göre daha kuvvetli. Hani sıralama yaparsak şöyle yapıyoruz zaten. London büyüktür kimden deriz? Hidrojen dipol dipol deriz. Yazamadım arkadaşlar, özür dilerim. Ve hidrojen bağı deriz. Hidrojen bağı aslında molekül arasındaki etkileşimlerden en kuvvetlisidir diyebiliyoruz, değil mi? Bu şekilde söyleyebiliriz. Peki bu durumda X, Y, Z ifadesi doğru gelir tabii ki. Z molekülü polar kovalent bağ içerir demiş. Şimdi acaba olabilir mi diye bakalım. Şimdi arkadaşlar olabilir derse evet olur. Şimdi kesinlikle dese olmazdı. Mesela N2 ve H2 deseydik azotlar arasında üçlü bağ olur ve bunlar apolar zaten, değil mi? Görüyorsunuz ki. Evet. Ama şimdi bu şekilde apolar molekül olarak karşımıza geliyor. Ama CH4 molekülü de yazabiliriz. CH4 molekülünü yazarsanız CH4'te ne var? Karbon etrafında 4 tane hidrojeni bağlar ve burada 4 tane polar molekül olmuş olur. Görüyor musunuz? Veya işte BF3 molekülü yazabilirsiniz. Bu da apolar bir moleküldür. Burada da borla flor arasındaki bağlarımız polardır. Yani polar kovalent içerebilir. Evet olabilir. Ama kesinlikle deseydi apolar olma ihtimaline karşılık bunu alamazdım. O yüzden bu da doğru geliyor. Cevap da 2-3 yani D gelir. Geldik 4'e. 4. soruda elimizde tepkimeler var görüyoruz ve buradaki kimyasal tepkimelerin hangisinin türü yanlıştır diye sormuş. Bakalım şimdi anlamaya çalışalım. Amonyak bir bazdır. Bunu bilen azdır. HCl bir asittir. Asit baz tepkimesinde tuz açığa çıkmış. Evet, su açığa çıkmamış. Nötrleşme tepkimesi değil gibi düşünebilirsin belki ama hayır, düşünme. Çünkü şöyle bir şey var. Ortam sulu ortamda olduğu için, asit baz tepkimesi olduğu için bu tepkime bir nötrleşme tepkimesi. Yani her asit baz tepkimesi nötrleşme tepkimesi olmuyor. Ama ya su açığa çıkarsa ya da ortam sulu ortamdaysa nötrleşme tepkimesi olarak kabul ediyoruz. Evet, bu ortamda su açığa çıkmamış ama ortam sulu olduğu için A şıkkımız doğru gelir. B şıkkımız, bakın bir tane bileşiği ne yapıyoruz? Parçalıyoruz. Kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına. Evet, bu da bir analiz tepkimesi. Bu da doğru geliyor yani. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Parçalama analiz tepkimesi. Devam ediyorum. C şıkkında girenlerde O2 molekülü var. Demirin yanması tepkimesi. Tabii ki bu bir, görüyorsunuz ki yanma tepkimesi olarak karşımıza gelir. Paslanma tepkimesi. Hatta ısı da açığa çıkartır. Egzotermiktir. Sadece ve sadece Azot gazı yanması endotermik, diğer tüm yanmalar egzotermiktir. Bunu da biliyoruz. Peki devam edelim. Ne demiş? Potasyum kloratla oksijen gazı tepkime girince görüyorsunuz ki potasyum klorürle oksijen gazı tepkime girince potasyum klorat meydana gelmiş. Yani iki tane maddeden tek bir madde üretmişiz. Bu da bir sentez tepkimesi, yapım tepkimesi, bu da olur. Hatta bir yanma tepkimesidir aynı zamanda, görüyorsun O2 girenlerde olduğu için. Peki E şıkkına bakalım. Bak bu ne? Kurşun nitrat. Yani ortamda kurşun artı 2 ve nitrat eksi 1 iyonları var. Ve potasyum iyodür. Diğer tarafta da potasyum ve iyodür eksi 1 iyonları var. Burada kurşun artı 2 ve iyodür eksi 1 iyonları tepkimeye girerek ne yapıyorlar? Suda az çözünen bir, değil mi, katı olan, evet, kurşun iyodür katısını ifade ediyorlar. Çökme tepkimesini meydana getiriyorlar. Ve aynı zamanda diğer maddeler zaten potasyum nitrat şeklinde çözünmeye devam ediyor. Yani bir yandan çökme var, bir yandan çözünme var. O zaman bu tepkime çökme çözünme tepkimesi ya da işte çökme tepkimesi de diyebiliriz. Direkt arkadaşlar, ama asit baz tepkimesi olmaz. Yanlış oldu. Cevap da bu durumda E şıkkı. Yer değiştirme tepkimesi de dese doğrudur. İyonlar yer değiştiriyor sonuçta ama asit baz tepkimesi değil tabii ki. Cevap da E olur. Geldik 5'e, demiş ki bir bal örneğinin analizi sonucunda içindeki bileşenlerinin kütlece yüzde derişimi tabloda verilmiş, görüyorsun değil mi? Fruktoz varmış %40 kadar, glikoz varmış %30 kadar, su varmış %20 ve diğer bileşenler varmış %10. Hani bir ara televizyonda çok çıkıyor değil mi? Bal satıyorlardı falan filan. Hatta bazılarının da dolandırıcı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Herhalde artık kalktı diye düşünüyorum değil mi? İnşallah sizler de sağlıkla besleniyorsunuzdur. Haydi bakalım. Şimdi buna göre demiş hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bakalım 0,5 kilogram bal örneğinde 150 gram glikoz olur mu? Şimdi glikoz %30 oranındaymış ya kütlece. Yani 0,5 kilogram demek aslında 500 gram demektir. 500 gramın %30'unu bulursanız ne olur bu durumda bak? 150 gram. Evet, demek ki 150 gram içerisinde ne vardır? Glikoz vardır. O yüzden bu ifademiz doğru geldi. Devam edelim. Ne diyor şimdi? 100 gramlık iki bal örneği karıştırılırsa yeni karışımda kütlece %20 oranında su olur. Şimdi arkadaşlar iki tane balın var. Şimdi bu bal oranına bakarsanız %20. Tamam mı? Yani diğerinde de %20. Şimdi bu nasıl bulunuyor? Çözünen bölü toplam çözelti kütlesi olarak bulunuyor. Sen bunu karıştırırsan gene su oranın %20 olacak. Bu değişmez ki. Evet, çünkü aynı oran, yani aynı baldan bahsediyoruz. İkisini karıştırırsak tadında bir değişiklik olmaz. Su miktarında, oranında bir değişiklik olmaz. Suyu artar belki ama miktarı arttığı için aynı oran olur tabii ki, değil mi? O yüzden bu da doğru geldi.
Devam. Ne demiş? 100 gramlık bal örneğinin demiş. Suyu tamamen buharlaştırılırsa oluşan yeni karışımdaki fruktoz derişimi kütlece %60 olur mu? Şimdi bakalım ne diyor? Suyun zaten %20 olduğunu da ben anladım. Yani 100'ün %20'sini alırsanız zaten burada kaç gram su vardır? 20 gram su vardır. Geriye kalan demek ki 20 gram su. Geriye kalan 80 gram diğer bileşenler. Peki 80 gramın şimdi olduğunu ben biliyorum aslında. Ve işte incelediğiniz zaman zaten fruktoz oranı da %40. Değil mi? Görüyor musunuz? Yani 100 gramın %20'si suysa aslında burada bakarsam fruktoz oranı da %40 olursa 100 çarpı 40 bölü 100 yaparsanız aslında tam da yapamadım, göremediniz arkadaşlar. Şuraya yazayım. 100 çarpı 40 bölü 100 yaparsanız aslında burada 40 gramda ne var aslında? Fruktoz var. Yani o zaman 40 gram fruktoz var, işte 20 gram su var. Ben bunları anlayabiliyorum. Şimdi su giderse 80 gram kalır ve 80 gramın 40 gramı fruktoz olur. 80'de 40 ise yüzde nedir? %50 gram fruktozdur. Evet. O yüzden %50 olması gerekiyorken %60 demiş, olmaz. Hata var burada. Cevap da bu durumda 1-2 yani C seçeneğimizdir deriz. Geldik 6'ya, diyor ki dış basıncın 1 atm olduğu bir ortamda X, Y, Z sıvılarımız varmış ve bunların kaynama noktaları arasındaki ilişkiyi görüyorsunuz ki. Kim daha büyük? Bakın kaynama noktalarının ilişkisine bakarsanız Z büyüktür Y, Y büyüktür X. Evet, böyle bir şey var burada. Şimdi bunu ben böyle yazabiliyorum ya. Bu neye bağlıdır aslında? Bu şuna bağlı. Bunlar zaten sıvı. Evet, görüyorsunuz ama şimdi burada moleküller arası çekim kuvvetine bağlı. Moleküller çekim kuvveti büyüdükçe o sıvının kaynama noktası artar. Evet. O zaman böyle bir ilişki kurabiliriz. Peki moleküler çekim kuvvetiyle kim ters orantılıdır? Tabii ki uçuculuk. Uçucu olan burada kim olur derseniz X daha uçucu. Yani X büyüktür Y, Y büyüktür Z. Yani moleküller ne kadar serbest o kadar uçar. Ve bu durumda da şu olur. Aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarını da kıyaslarsak bu da zaten kime bağlı? Bu da zaten uçuculuğa bağlı. Yani X büyüktür Y büyüktür Z diyeceğiz. Bunu ifade ettik. Şimdi bizim elimizde 3 ayrı şişede yalnız bakın bu önemli. Bulunan ama etiketi olmayan X, Y, Z sıvıları varmış. Ve ben bunların doğru şekilde etiketlemesini yapmak istiyorum. Belirlemek istiyorum. Acaba burada diyor ki hangilerini tek başına bilmek yeterlidir. Şimdi eğer bana 25 santigrat derecedeki buhar basınçlarını ben bilirsem zaten aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarının kıyaslanmasını ben biliyorum. X büyüktür Y büyüktür Z. O zaman biliyorsam zaten ben hangisinin X, hangisinin Y, hangisinin Z olduğunu anlarım. O yüzden bu ifade olur. Peki kaynama anındaki buhar basınçları diyorsa arkadaşlar bakın şimdi bak bu sıvılar üçü de aynı ortamda. Dış basıncın 1 atm olduğu bir ortamda bulunuyor. Şimdi mesela X sıvısı niye kaynar? X sıvısı sahip olduğu buhar basıncını dış basınca eşitleyebildiği için kaynar. Y sıvısı niye kaynar? O da sahip olduğu buhar basıncını dış basınca eşitleyebildiği için kaynar. Bunlar aynı ortamdaysa o zaman bunların kaynarkenki buhar basınçları birbirine eşittir.
Aynı sıcaklıktaki buhar basınçları arasında X büyüktür Y büyüktür Z ilişkisi var ama aynı ortamda kaynarken ki buhar basınçları X eşittir Y, Y eşittir Z. O yüzden bunu bilmek bana bir şey ifade etmez ki zaten ben bunu biliyorum. Dış basıncı eşit. 760 mm civa yani 1 atm eşit. Yani bu konuda ben zaten bilgi sahibiyim yani. Peki ne demiş? Aynı sıcaklıktaki buharlaşma hızı. Evet, buharlaşma hızı aslında uçuculukla doğru orantılı gibi gözükse de başka parametreler de var mesela. Nedir? Kabın şekli. Şimdi mesela bir madde çok uçucudur mesela ama dar bir kaptadır. Ağzı böyle dar bir kap olursa hemen böyle kolay bir şekilde hızlanamaz. Ama birisi böyle az uçucudur ama geniş bir kaba koyarsınız hemen hızlı bir şekilde buharlaşır. Hani mesela çamaşırlarımızı asarken böyle toplu bir şekilde atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Böyle açık açık değil mi? Nereden biliyorsunuz derseniz arkadaşlar hayat müşterektir tabii ki. Bunu bileceğiz. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar aynı sıcaklıktaki buhar basıncı da yeterli değil. Bilemiyorum yani. Hani kap şekilleri eğer bak 3 ayrı kap demiş ya, orada kaybetmiş bu. Eğer eşit kaplar olsaydı sıkıntı yoktu. O yüzden bunu alamıyorum. Hangisi? Yalnız bir. Geldim 7'ye. Evet, şimdi demiş ki karbon ile oksijen elementleri arasında karbon monoksit oluşumuna ait bir tepkimemiz var, görüyorsunuz ki. Şimdi buna göre acaba diyor hangisi doğrudur? Dikkat edelim arkadaşlar soruda. Şimdi diyor ki eşit mol sayısında karbon ve oksijen gazı tepkimeye girerse sınırlayıcı bileşen karbon olur. Sınırlayıcı bileşen demek biten madde demektir. Bak şimdi şöyle yapalım, sayı verelim. Ben bu tarz sorularda sayı veriyorum. Size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bak hani şöyle bir şey. Başlangıçtaki mol sayılarına başlangıç, tepkime, sonuç yapalım. Başlangıç mol sayısına 2 mol diyelim. 2 mol buradan alayım. 2 mol bundan alayım. Evet bak bundan daha yok. 2 katsayılıdan 2 giderken 1 katsayılıdan 1 gider. Yani başlangıçta istediğim kadar alabilirim. Sıkıntı yok yani. 2 katsayılıdan da 2 oluşur. O zaman karbonun hiç kalmıyor. Oksijenden 1 mol arttı ve karbon monoksitten 2 mol oluştu. Görüyor musunuz? Sonuçta kim sınırladı tepkimeyi? Karbon bittiği için karbon sınırladı. O yüzden bu ifade doğru geldi. Devam edelim bakalım ne demiş? Diyor ki eşit kütlede aldığında. Şimdi eşit kütle deyince burada şimdi karbon atom ağırlığı 12, oksijenin 16 ama O2 deyince 32'dir. Şimdi öyle bir kütle al ki ben size şöyle bir tavsiye ediyorum. Hani N eşittir M bölü MA dediğimiz bir formülümüz var biliyorsunuz ki değil mi? N eşittir M bölü MA. Burada kütleyi şöyle alalım. 32 çarpı 16 gram alalım. Niye biliyor musunuz? Çünkü 32 çarpı 12 pardon özür dilerim. Hem karbon emasına hem de O2'nin emasına bölünebilmesi açısından. O zaman mesela oksijen eması biliyorsunuz ki 32 olursa 32 çarpı 12'yi ben 32'ye bölersem oksijenin molü 12 mol olur. Oksijen 12 mol aldığımda. Aynı şekilde bakın karbonun molü ne olur? 32 çarpı 12 gram aldığımda 12'ye bölersem 32 mol olur. Evet. Yani şurayı bir silelim. Ve başlangıç mollerini artık biz farklı biliyoruz. Ne yaptık? İşte sayı vererek aslında karbonun mol sayısını 32 N mol, 32 mol aldık. Oksijenin mol sayısı bu durumda 12 mol oluyor. Yani eşit kütlede alırsak böyle bir olay oluyor.
Peki kim artar? Bak şimdi katsayısı 2, katsayısı 1. Katsayısı 1 olandan 12 mol giderse katsayısı 2 olandan 24 mol gider. Evet, oksijen hiç kalmaz ve karbondan da 8 mol arttı. Evet, artan madde kim? Karbon. Ama oksijen demiş. Olmaz, gitti. Normal şartlar altında 4.48 litre karbon monoksit gazı elde etmek için acaba 2.4 gram karbon mu tepkimeye girmeli? Şimdi bu ne demek aslında bak. Bunu hemen bakalım. 1 mol karbon monoksit gazı olsaydı bu aslında değil mi? Her şeyin 1 molü zaten 22,4 litreydi. O zaman 4.48 litre olursa 0.2 mol değil mi? Evet, demek ki ben bunu elde etmek istiyorum. Şurayı bir silelim o zaman arkadaşlar. Şurayı hemen silelim. Görüyorsunuz, silelim. Evet. Ne istiyorum ben? 2 katsayılı maddeden 0.2 mol elde etmek istiyorum. Yani 2 katsayılı maddeden 0.2 mollük bir değişim olmasını istiyorum. O zaman 2 katsayılı maddeden buradan 0.2 mol giderken 1 katsayılı oksijenden de 0.1 mol gider. Evet. Gördünüz mü? Bunu böyle yaşadık. Peki bize demiş ki karbon ne kadar? 2.0.2 mol karbon katısı kullandık değil mi? Şimdi 1 mol karbon demek aslında atom ağırlığı 12. 12 gramdır. 0.2 mol deyince de ne olur? 2.4 gram karbon demektir. Demek ki 2.4 gram karbon yeterince oksijen tepkimeye girerse evet 0.2 mol karbon monoksit yani 4.48 litre karbon monoksit elde edebiliyorum. O yüzden bu da doğru gelir. Cevap da 1-3. Ne yapacağız? D'yi işaretleyeceğiz. Evet, ne yaptık? Deneme 2'yi de çözmüş olduk. Şimdi bir sonraki deneme sana ödev. Deneme 3 ödev. Ben tabii ki bunu da çözeceğim. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.